Almanya'da bir döner tartışması var.
Evet.
Üreticiler diyor ki yedi buçuk euro. Şu anki fiyat çok az. on euro olsun. Tüketiciler diyor ki yedi buçuk euro çok az olsun. Sen kimden yanasın?
Bence biraz fazla şu an fiyat gerçekten fazla. Yani bugün şöyle söyleyeyim, bugün döner dediğimiz zaman içinde yani bugün yaprak döner yüzde yüz et kullanan bir döner yok. Yani bunu biz de biliyoruz, yaptık zamanında yani. Bugün etin yani yüzde sekseni hindiden oluşuyor. İçinde biraz Hackfleisch bulunuyor. Yani bugün sadece yüzde yüz Hackfleisch bile yapsan bugün etin kilosunu sen satıyorsun yani yedi euroya. E bugün bir dönerin sekiz olması, yedi olması, yüz gramlık bir dönerin sekiz euro olması biraz mantıksız bana göre. Gerçekten fazla yani.
Almanya'da en sevdiğin yemek, Alman yemeği hangisi?
Alman yemeği genelde yemiyorum ya. Genelde Türk yemeği.
Yok.
<laughs> Alman Alman olarak bazen hani Alman arkadaşlarla şeye böyle toplantılara, iş görüşmelerine falan gittiğimiz zaman bir yediğimiz tabii ki steak'tir. Başka bir şey yok yani.
Ben kendim aslında e, ismim Erhan, e, Türkiye'den buraya geldim. E, kendim de dönercide çalışıyorum. E, döner fiyatları için şunları söylemek istiyorum. Hani halkın biraz bunun uygun olmasını istiyor sizin de söylediğiniz gibi. Ancak e, bir de iş yerini de düşünmek lazım yani bu döner fiyatını belirlerken. Eğer alı döner firmaları var mesela biliyorsunuz Almanya'da. Döner firmaları buradaki restoranlara uygun verdiği takdirde e, inanıyorum ki e, iş yeri sahipleri de bu döneri uygun fiyata vermeye çalışacak. E, bunun için buranın devletinin yani bir çalışma yapması lazım. Ben böyle düşünüyorum.
Peki kaç para olmalı yani döner?
Valla işte maliyet var. Bunun bir maliyeti var biliyorsunuz yani. E, bir tanesi sadece döneri mesela hazırlıyor, paketliyor, getiriyor. Başkaları da diğer restoranlar da bunu satıyor. Satıcıya eğer uygun gelirse o da uygun satar. Devlet buna el atması lazım. Devlet el atarsa uygun olan. Benim bana göre ben çalıştığım yerden hesaplayayım. Mesela çoğu yerler e, hindi ve tavuk kullanıyor. Ben burada Antep sofrasında çalışıyorum. Onlar e, sadece dana eti kullanıyor mesela. E, bizim fiyatlarımıza uygun diye düşünüyorum. E, ortalama e, sizin de söylediğiniz gibi hani e, beş avro olmalı yani bir döner.
Ee, peki en sevdiğiniz Alman yemeği hangisi?
Vallahi henüz burada Alman yemeği yemeye pek nasip olmadı çünkü burada yeniyim. E, kendi kültürümüzü burada yaşamaya çalışıyoruz. E, pek de çevremiz yoktur aslında.
E, dört euro olacak. Çünkü e, çok pahalı, yedi euro.
Düşsün istiyorsun.
Evet. Çünkü çok pahalı. E, Bunu Almanya'da pahalı oldu. E, Biz e, ich kann nicht kein Türkisch. <laughs> Kein Türkisch.
Tamam, sen dört euro olsun istiyorsun.
Evet.
Okey. E, en sevdiğin Alman yemeği hangisi?
Alman değil ama e, bir Arap e, dolma. Sen bilmiyor musun ne dolma?
Dolma.
Dolma çok güzel ama Almanya e, bir tane e, Kartoffelsalat var.
Evet.
Ha, bu çok güzel. Das ist so gesund falan. <laughs> Ya.
Sağlıklı.
Ya evet, sağlıklı değil mi? Evet.
Bence az olmalı.
Ne kadar mesela?
on euro çok.
Yedi buçuk çok mu?
Ama ne bileyim, aşağı yukarı.
Şu anki Almanya'ya göre iyi mi yedi buçuk euro?
Bence değil. Değil. İşsiz, çoğu işsiz, iş yok, bulamıyoruz. Gidiyoruz. Çalış, çalışıyoruz azıcık, memnun değiller. Bahane arıyorlar. O kadar.
Ya ya şu anda ya pek dönerle aslında pek de aram yok, öyle söyleyeyim. Şu an bildiğim kadarıyla yani on euro falan. Yani e, içeceklerle beraber on euro, yani bildiğim kadarıyla o şekilde. Ya şöyle söyleyeyim yani hani genelde bizim Türk toplumundan bahsediyorum. Hani hep yani çoğusu hani evliler hariç hani bekarlar hep dışarılarda yemek yiyor. Yani Almanlarla da hani Almanlar Alman gruplarında da hani belli bir kısım yine hep dışarıda bizim Türk restoranlarında falan yemek yiyor. Ee, yani on euro bence gayet normal. Ee, yani tüketiciler açısından en azından öyle söyleyeyim. Ha üstü bence anormaldir. Yani on euro bana göre maksimum.
İçecekler.
Ya içecekle beraber maksimum sınır olmalı yani o şekilde.
Ee, en sevdiğiniz Alman yemeği hangisi?
Vallahi şöyle söyleyeyim. <laughs> Yani en sevdiğim bir Alman yemeği yok. Sadece e, mesela şu an Nisan ayındayız. Hani Nisan Mayıs ayları genelde benim sevdiğim aylar Almanya'da. Ha, Spargel çok seviyorum. Özellikle Grüne Spargel çok seviyorum. Yani kendim evde yapmayı seviyorum yani. Yani ondan sonra zaten e, aklıma herhangi bir Alman yemeği de gelmiyor. Ama yani e, bahar aylarında e, Spargelciyim, öyle söyleyeyim.
O nasıl bir yemek, anlatır mısın?
Ya Spargel Türkçesi kuşkonmaz. Aslında Türkiye'de de yani İç, İç Anadolu, ben İç, e, Kahramanmaraşlıyım. E, genelde Ege çevresinde bilinen bir e, bir bitki türü yani öyle söyleyeyim. Kuşkonmaz olarak geçiyor. Yani basit bir yemek aslında, yemek de değil de biraz hani böyle bir o vejeteryan beslenenler için yani öyle söyleyeyim. Ben burada tanıdım şahsen Spargel yani. Onun haricinde başka bir Alman yemeği de aklıma gelmiyor yani.